Arkadaşlar, Mira'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Mira merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar, biz boyama yapıyoruz.
Evet, Mira bugün Ebru çalışması yapıyor. Evet, vuralım böyle. Evet, çok güzel oldu. Biraz da kırmızı koyalım. Onu bana bırak.
Şimdi ben kırmızı yapacağım. Arkadaşlar kırmızı yapalım hadi.
Açalım kapağını.
Anne ben açayım.
Evet. Dökelim bakalım. Evet. Şimdi sen bununla çalış bakalım. Çok güzel. Bunu da al. Evet. Çok güzel çalışma yapıyor Mira şu anda. Biraz da böyle yapalım. Harika oldu Mira. Harika oldu. Evet, şimdi kağıdını koy bakalım. Evet, biraz bekletelim. Dur, çok bastırmayalım. Bekletelim biraz. Şimdi buradan kaldıralım. Bir, iki, üç. Muhteşem. Harika.